Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir tane fonksiyon sorusu çözeceğiz. Arkadaşlar fonksiyon sorusu çok zor gözüküyor. Ama bir detay var arkadaşlar. Bu detayı size anlattığım zaman aslında çok da zor olmadığını anlayacaksınız. F'in tersinde eksi 7 bölü 2 sorulduğu için bir fonksiyonun tersini alalım. Şurayla şuraya yer değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eksi x kare artı 2x eksi 3 eşittir 3x kare eksi 6x artı 7. Arkadaşlar şimdi buradan eksi x kare artı 2x eksi 3'ü eksi 7 bölü 2'ye eşitlemek. Oradan işlemlerimize devam etmek. Ya bana kalırsa arkadaşlar oldukça zor. Buradan kökten ayırmaya çalışacaksınız ya delta bulacaksınız falan. Ha bu yol yerine ben size alternatif bir yol göstermek istiyorum. Hani belki bu yoldan da yapabilirsiniz. Ancak alternatif yol şu. Arkadaşlar şimdi şurada incelediğimiz zaman eksi x kare artı 2x var. Burada 3x kare eksi 6x var. Bunların arasında şu şekilde bir bağlantı var. Bunu görebilirsiniz. X kare eksi 2x'e ben t dersem f'in tersinde arkadaşlar burası eksi t olur. Eksilisi. Eksi t eksi 3 eşittir. 3t artı 7 olur. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar artık bizim için soru çok kolaylaştı. Şuradan devam edelim. Eksi t eksi 3'ü eksi 7 bölü 2 eşitlersek t buradan direkt 1 bölü 2 eşitlenir. T 1 bölü 2 ise 3 bölü 2 artı 7 yani 17 bölü 2 benim fonksiyonumda sorulan